İki tane çilekli dondurmamı hemen getiriyorum abi. Hemen şöyle bir hemen doldur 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 hemen ee, güzel güzel.
Lan sen de ne tipsiz bir şeysin. Suç saça bak, şu gözlüklere bak. Iy fakir.
Ya Allah Allah, baksana kaç para kazandırıyorum.
Çalış lan.
Hop bastık bastık, tamam.
Oo, paraları cukkalayayım şöyle.
Tam bunu gönderdik.
Oo.
üç yüz dolar kazanıyorlar tek siparişte. Bana kaç vereceksin?
on falan.
on mu? Bir dakika şunu da al. O on, sen bana yalan mı söylüyorsun?
üç.
Aa, he?
Aa bak bak geldi geldi kral geldi kral.
La, ben ne alaka? Ben ne alaka? Ben geldim. <gasps> beş V I P geldi bir de.
Bak bak V I P müşteri.
Hemen hemen tamam.
Hazır hazırla hazırla hızlı.
Tamam. Kendi kopyamı şu anda V I P müşteri olduğu için arkadaşlar hızlıca yemek vermem lazım. Tamam. Hayır hayır kapa.
Hızlı ver hızlı.
Tamam. Allah Allah.
Ver doldur şunu.
Verebildiğim kadar hızlı veriyorum. Etme beni.
Ver lan.
Tam verdim. iki bin dolar nedir ya?
Ooo.
İnanılmaz fena.
iki bin dolar.
Çok iyi, tamamdır.
Tamam on dolar da sana veririm artık.
on dolar ne ya? Vallahi bak. Cidden on dolar mı vereceksin?
Lan niye boşa dondurma yapıyorsun?
Şaka mı yaptın yoksa on dolar mı vereceksin?
Evet. Ne dondurma başına on dolar.
Allah'ım ya Rabbim bak. Arkadaşlar dondurma başına beş yüz dolar kazanıyor. Ben de bana da on dolar verecekmiş. Ahmet, Ahmet.
Kardeşim bu dükkanın gideri masrafı. Lan çık git lan çık git.
Ne çık git lan, çıkmıyorum lan. Çıkmıyorum.
Git lan.
Hayır çıkmayacağım.
Yok oğlum ben seni kovuyorum burada.
Çalışacağım ben.
Tam bedavaya çalışırsın.
Çalışacağım. Hayır hayır hayır.
Bedavaya çalışırsın.
Hayır. Hayır ben gidiyorum o zaman. Hadi bay bay. Allah'ın belası.
Git git lan git.
Defol git lan. Defol git lan.
Hu hu.
Git lan evine.
Yürü lan.
Allah Allah. Şuna bakın arkadaşlar ya. Para da vermiyor ya. Doldu lan bir anda yukarı ışınlandım. Aa, burası benim standım mı lan, bir saniye. Aa, şimdi hatırladım. Burayı ben kendi belki işletme satın alırım diye, işletme açarım diye buraya yere yapmıştım. Evet. Ama burası kalmış, unutmuşum. Baksanıza. Burada hep toz birikmiş ya. Neyse neyse. Şuraya o zaman bir başlayalım, bir bakalım. Aa, bir tane limonata istiyor abimiz. Hemen bir Ahmet'in kopyasına bir limonata verelim. Bakalım kaç para verecek. <gasps> dört dolar. Çok iyi çok iyi başlayabildik arkadaşlar. Artık parayı hızlı bir şekilde kazanabileceğiz. Ve artık on iki dolar mı veriyor? Bir dakika, birisi daha gelsin. Merhabalar merhabalar. altı mı? Oha, bir dakika, kaç para verecek bu? Hop verdik. üç x para veriyor arkadaşlar. Bayağı iyi, tamam bunu da aldık. Al bakayım abi. O kırk sekiz para verdi. kırk sekiz inanılmaz, yemin ederim. Neyse şöyle bir arttıralım bunları. Hop yedi seviye yaptık ve yirmi sekiz para veriyor artık tanesi başına. Hadi be, iki üç tane isteme abi. Oh çok iyi çok iyi, iki tane istedi. Teşekkürler, hemen getiriyorum. Al abi bunu da. Mükemmel. elli altı. Ahmet şimdi kıskandıracağım arkadaşlar. Ondan bir iyi olacağım, bir iyi olacağım var ya. Şu an fakir olabilirim, o da zengin olabilir. Ama ben onun on katı olacağım. Bak bak bak, kopyası geldi bir tane daha. Bak Allah, defol git lan buradan. Allah Allah. Neyse kopyasına da iyi davranayım da arkadaşlar sonra gelip bana kızmasın böyle kopyanın, benim kopyalarıma niye kötü davranıyorsun falan diye. Hop al bakayım sen de. Bu arada arkadaşlar farklı Roblox karakterindesin falan diye derseniz de yani bir sorun çıktı. O yüzden bu hesaba geçtim. O yüzden farklı hesaptayım. Tamamdır, şöyle bir verelim. Hop. Aha iki seviye olacağız arkadaşlar. Üste bakın. Vallahi iki seviye olacağız ya. Tamam çok az kaldı iki seviye olmamıza. Bakalım bunu da iki seviye yapacağız arkadaşlar. Yok on iki seviye yapınca sanırım yeni görünüşe mi geçiyor bu, çözemedim ya. Neyse bir bakarız artık. Hemen şöyle bir verelim bunu da ve Allah, maksimum seviye yükselttik. Bir dakika, iki seviye olmuşuz ve ödülleri talep et dedik arkadaşlar. Bir bakalım, tıkladık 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 ve Anında hazırlık artışı, mücevher verdi bir de. <gasps> Çok iyi, çok iyi. Vallahi çok iyi arkadaşlar. Şöyle limonata yapalım gene. Tamam, limonatamızı verdik. Sonra bir tane daha alalım. Şu an arkadaşlar gidip inşaat yapmamız lazım. Bu arada doksan altı doksan altı vermeye başladı ya. Süper. Şimdi limonata süresini bir düşürelim arkadaşlar. Tamam mı? Ondan sonra bir yardımcı tutalım. Yardımcı önemli çünkü. Şimdi merhabalar merhabalar. Şöyle bize sana bir limonata vereyim ben abliş. Hemen şöyle diğer limonatanı da vereyim. Güzel. Hemen bir bakalım arkadaşlar. İnşaata değil, bir dakika, yükseltmelere gelelim. Bir yardımcı tutalım arkadaşlar. Tamamdır. Artık yardımcımız var. Güzel güzel. Bu şimdi çalışacak mı? Ne olacak? Aa, arkadaşlar geldi. Bu Ahmet'in kopyası değil, bu Ahmet. Merhaba merhaba merhabalar. Ne istersin? Ne istersin?
Merhabalar, bana bir limonata.
Sana limonata yok. Defol git lan buradan. Allah Allah.
Limonata ver lan.
Hadi.
Ben müşteri değil miyim? Seni şikayet ederim.
Evet tamam. Şikayet sen de bana lan.
Ver.
Allah Allah, neyse tam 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 vereceğim ya Allah aşkına.
Ver ver.
Tamam veriyorum. Al al al.
Ver. Gel şöyle kenara. Gel.
Heh.
Lan lan bana niye vermedin?
Verdim sana. Verdim sana.
Oh, pu limonatayı içine tükürüyorum.
Aa tükürüyor bir de.
Pu pu.
Tükürüyor bir de. Hay defol git.
Bak beş litrelik limonatayı içine tükürdüm.
Defol git. Vururum lan sana. Vururum lan sana. Gel lan.
İçine tükürdüm bu limonatanın, gelmeyin.
Allah'ın belası. Allah'ın belası. Arkadaşlar bu beni kıskanmaya başladı bile. Ben öyle anladım. Bu beni kıskanmaya başladı bile. Şöyle bir tane daha blender satın aldım ki ben de şöyle bir yandan işimi görebileyim ve pat pat diye verebilelim. Şimdi şöyle hemen bunu yapalım ve al bakalım abi. Tamamdır. Bizimki artık çalışır. Bu da başka bir masa mı? Oo, başka bir masa alabiliriz. Şu anlık gerek yok arkadaşlar. Şöyle bir gidelim, bir Ahmet'e bakalım. Ahmet ne yapmış? Kaç parası var? bin iki yüz parası var şu anda. Bir şey harcamalar yapmış ve kendisine arkadaşlar benden farklı bir tane işçi seçmiş. <laughs> Çok üzüldüm. Bak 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 bak, yeni şeyler alıp alıp duruyor ya. Neyse neyse. Ben şöyle bir yeni masayı alalım. Alayım, ardından şöyle çalışmaya devam edeyim. Aa, burada şey var lan. Aa, hediye. Anında hazırlık artışı ve mücevher diyor. Mükemmel mükemmel. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle bir hemen verelim. Tamam. Çok hızlı yapmaya başladık arkadaşlar limonataları ya. Aşırı iyiyiz şu anda. Tamamdır. Şöyle bir tane de limonata yapalım. Hop. Makine gibi makine. Tamamdır. Hadi bakalım. Şimdi o zaman inşaattan sonraki işe gideceğiz ve üç yüz elli bir dolar istiyor. Uuu, bayağı fazla. Bayağı bayağı fazla. Neyse yapacak bir şey yok artık. Şimdi şöyle bir gelelim arkadaşlar. Bunu da alalım ve bap verelim bakalım sana. Tamam. Hop aldık. Şuradan şuna da verdik. Buradan aldık. Buradan verdik. Bu arada arkadaşlar bu videoyu buraya kadar izlediyseniz hemen aşağıdan abone olup like atıp yorum yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada Ahmet'in Roblox kanalında açıklama kısmında var. Ona da gidip abone olabilirsiniz abone değilseniz. Aa, V I P geldi. Vallahi billahi V I P geldi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Hop buna bas, tamamdır. V I P'i hemen verelim arkadaşlar. V I P inanılmaz para verecek çünkü. Hop bam tamamdır V I P gel buraya. Gel buraya. Çok iyi. Hop tamamdır. Bunu da yaptık. Şöyle bir verelim V I P'e ve ardından sonuncuyu da verdik miydi? iki yüz kırk para verdim. Mükemmel. Mükemmel. Şimdi arkadaşlar yeni işe geçebiliriz o zaman. Bam. Geçtik. Geçtik. Vallahi billahi yeni işe geçtik.
Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar, yeni yerimize geçtik valla. Mükemmel. Şimdi şuradan hemen bir Ahmet'ten gene bir şeyler almaya başlayayım mı? İlk önce bir şöyle bir hop pişirelim ve verelim. İki tane istiyor lan, bayağı iyi, tamam. Çok hızlı paralar kazanmaya direkt baştan başlayacağız bence. Bakayım Ahmet'in beş bin parası var ya. beş bin nedir be? Çok fazla. Evet arkadaşlar üç seviye olmuşuz ve ee, açtık kutuyu, on beş mücevher verdi ve beş kat ne? Oha, beş kat bir şey verdi, anlamıyorum arkadaşlar orada. Mücevher bir şey artış falan diyor da çözemedim. Neyse şöyle hemen bir bunda pişirdik miydi? Mükemmel. Tamamdır. yüz para verdi. Güzel para veriyor ya arkadaşlar. Şimdi hemen bunu da verdikten sonra şöyle bir yükseltme satın alabiliyoruz mu? Alamıyoruz maalesef ama gidip şuradan bir hemen bunun yükseltmeni satın alarak daha çok para kazanmamıza vesile olabiliriz. Hemen şöyle diğer müşterimize al abi, bil abi, hemen abi, hoppala, tamamdır. Ahmet'e bir uğramak istiyorum bu arada. Ahmet'i bir şöyle trolleyeyim arkadaşlar. Tamamdır. Hemen gidelim ama ondan önce bir iş, işçi almam lazım şey ya. Onu aldıktan sonra arkadaşlar gidebilirim. Yoksa ve yoksa maalesef ki para kazanamayız arkadaşlar. Ben sürekli para kazanmak istiyorum. V I P geldi. V I P bence almamıza vesile olabilir ve V I P sayesinde direkt o işçiyi alabiliriz bence. Hadi bakalım, V I P çok çok sevindim şu anda V I P'in gelmesine. Tamamdır. Hop hop tamamdır. Verdik tekrardan. Şunu da alalım. Hop hop. Al bakayım abi. Abla. Hop tamamdır. Hemen şunu da verdikten sonra arkadaşlar işçi aldık. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Tamamdır arkadaşlar. O zaman şimdi bir Ahmet'e doğru gidelim. Bakalım Ahmet ne yapıyormuş? Hiçbir şey değiştirmemiş gibi duruyor da bilmiyorum arkadaşlar. Ee, şöyle bir bakalım. <gasps> beş bin parası var hala. Oo, çok değişik lan. Aa, waffle mı satıyor? Bir dakika bir dakika, waffle gibi bir şey satıyor. Aa, şey şey arası dondurma satıyor. Neydi bunun ismi ya? Kurabiye arası dondurma satıyor arkadaşlar. Çok iyi çok iyi çok iyi. Şimdi tüm işini dağıtabilirim onun da, dağıtmayacağım dağıtmayacağım. Yapmayacağım öyle bir şey, yoksa beni herkes düşman bilir ve benden bir şey almazlar maalesef. Maalesef benden bir şey almazlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben yapamamakla deliriyorum. Keşke yapabilsem ama olmuyor işte arkadaşlar. Olmuyor. Olmuyor. Neyse şöyle bir soda makinemizi aldık ya. Oo, bu soda makinesi inanılmaz veriyormuş. Yo, çok iyi. Ama soda soda alan kimse yok. Hayır, hayır, soda alan kimse yok ya. Hadi bakalım. O zaman arkadaşlar ben biraz kasayım. Ondan sonra geleyim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, burayı baya baya bir geliştirdim. Şu anda var ya inanılmaz para kazanıyoruz ve son olarak bunu aldıktan sonra işimiz bitti demektir. Hop şunu da verelim bizimkilere. Tamamdır. Şimdi ondan da güzel bir para gelecek ve son upgrade de alabiliriz. Diğer yere geçmek için Ahmet'in yerine geçeceğiz. Oha, bir dakika bir dakika bir dakika. Sen ciddisin. Ahmet'in yerine geçeceğiz. Ahmet'i geçmemize çok az kalmış. Süper. Çok mutluyum şu anda arkadaşlar. İnanılmaz mutluyum hem de. Tamamdır. Şimdi şöyle bir şunu da şeyini alalım ve verelim. Güzel güzel. üç bin dolar istiyor değil mi? Yok, on bin dolar istiyormuş. Allah kahretsin. Ben gene bir on bin dolar kasayım arkadaşlar o zaman. Ondan sonra da geleyim. Bakayım kostümlere, kostümlerde ne varmış asistan mesela. Garip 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 garip. Neyse hadi arkadaşlar görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şu an on bin doları buldum ve yeni yere geçtik. Alkış, tekrar ikinci bir alkış istiyorum sizden. Mükemmel para kazanmaya başlayacağız şimdi. İnşallah ve inşallah Ahmet'e bugün geçebiliriz. Bence geçebiliriz diye düşünüyorum ya. Bence her türlü Ahmet'i tokatlayacağız. Böyle şap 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 tokatlayacağız Ahmet'i. Tamamdır. Ve dondurma mağazasına geçtik. Tamam. İyi, çok iyi, çok iyi. Hemen şuradan ilk dondurmamızı yapalım ve ardından şöyle bir biraz pahalılaştıralım da. Hop tamam. Güzel arkadaşlar. Şöyle bir o on beş gem gene verdi. V I P Rush Boost. Uuu, çok iyi. Anladım. V I P'ler daha fazla gelecek şimdi mesela. Tamam tamam anladım. Aa, sezon pesi. Buradan bir gem alalım. Tamam güzel. Hop şuradan bir dondurmanızı alın bakalım efendim. Hop. Bayağı para veriyor bu arada arkadaşlar. Bayağı ya. Çok iyi o yüzden. Şimdi şöyle bir görevlere bakalım. Görevler e, tabii alalım. Görevler zormuş bir tık arkadaşlar. <laughs> Şöyle bakalım bir dakikalık görevleri de. Aha buradan bir şey gelmiş. Tamam. X P Rush gelmiş. Uuu, okay. Hop hop tamamdır. Şuradan bir dondurmayı verelim. Vallahi çok fena para kazanıyoruz şu anda. Vallahi billah çok iyi. Şöyle bunu da verelim. beş yüz dolar geldi. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Şu an Ahmet'i geçmeye her saniye daha çok yaklaşıyorum arkadaşlar. Çok iyiyiz. Şimdi şöyle bir bakalım. Oo, upgrade'ler daha pahalı. Bayağı pahalı hem de şu anda. Şimdi şuradan bir gelelim arkadaşlar. Şuna da bir dondurmalarını verelim. Hop bam bam. Verdik. Güzel. Ahmet'e hızlı bir şekilde geçmemiz lazım ya. Tamam. Bir tane de upgrade bastık. Süperiz şu an. Ahmet ne durumda acaba? Çok merak ediyorum ya. Ahmet ne durumda olabilir ki? Bir bakayım. Neyse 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 neyse. Şu anda biz kendimize odaklamamız lazım. Ahmet düşünmeyelim. Ahmet düşünecekti çünkü daha kötü olacak sonumuz. O yüzden Ahmet düşünmeyeceğiz arkadaşlar. Evet. Neyse. Şimdi baya bir müşteri gelmesini bekleyeyim ben. Sonra ben bir baya bir para kasayım. Ondan sonra gele bir geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar V I P geldi. Vallahi billahi V I P geldi ya. Çok iyi çok iyi. Hemen şu V I P'e bir beş. Nerede? Nerede lan? Nerede? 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 Tamam şöyle bir verelim. Tamam. Güzel. Hemen hızlı bir şekilde vermemiz lazım. Vallahi bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bu bize inanılmaz para verecek çünkü. Hatta şöyle yapayım. Şunu bir vereyim arkadaşlar ve ardından diğerinkini vereyim ki şunu upgrade demiş olalım ve daha çok para vermek zorunda kalsın. Çok mantıklı değil mi ya? Hemen şöyle bir gelelim ve hop şunu verdik miydi? Bence bir iki bin beş yüz dolar verecek en az ya. Bir bakayım. Oo, iki bin altı yüz verdik. Çok iyi, tam tahmin ettiğim gibi. Şimdi bir tane daha krema şeyi alabiliyoruz. Şöyle bir alalım alalım. Tamam. Aha bakayım. Tamam. Güzel ya, güzel arkadaşlar. Hop şöyle bir verelim bunları da. Mükemmel. Baya para kazanıyoruz. Aha arkadaşlar şu anda bir tane işçi alabiliyorum ve aldım. Artık daha hızlı bir şekilde istediğimiz gibi yemek üretebileceğiz ve dondurma üretebileceğiz. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Şimdi tek yapmamız gereken Ahmet'i geçmek ve Ahmet'in durumu şu an ne? Ahmet'in durumu çok iyi şu anda. Ahmet'in durumunu hızlı bir şekilde geçmemiz lazım. Hadi çalış çalış. Çok iyi. Bakalım şu an freezer alacağım arkadaşlar. Freezer bakalım şu an bir Aa, bir tane dondurma istiyor. Tamamdır, hemen dondurmasını verelim bunun. Aa, tamam, freezer'ımızı aldık arkadaşlar. Bakalım freezer. Oo, baya baya bundan da fazla para veriyor. Çok çok iyi. Şimdi sen ne istiyorsun? Ah be, freezer'lık bir şey istemiyor arkadaşlar maalesef ki. Ama yapacak bir şey yok.
Değil mi arkadaşlar? Bakalım sen de dondurma istiyorsun. Yok. Arkadaşlar bunlar bunlar yenilikçileri hiç sevmiyor. Onu fark ettim ben. Neyse şöyle bir hemen şunu bir upgrade edelim. Bu şimdi bak beş seviyeyken on seviye olan şeyin yanına yaklaştı ya. Yok yani ya, yok ya. Bak level attırdım, yüz geldi. Yuh çok iyi. Şimdi şöyle bir gelelim. Hadi senden önce vereceğim. Süper. Hadi hadi V I P olsun. Ya V I P değilmiş arkadaşlar maalesef. Ama yapacak bir şey yok. Bakalım şu anki paramla ne alabiliyorum ben? Şöyle bir shop'a bakalım arkadaşlar. Evet. Aa, aa tamam. Aa, bunu bir açayım mesela. Bunu bir açayım arkadaşlar. Hızlı koşsunlar bir. Tamam. Şimdi şöyle bayağı iyi oldu bu arada bu hızlı koşmayı açtım. Şimdi sen ne istiyorsun? Hop tamam tamam. Aldık. Al çocuk da. Hop. Tamam. Şöyle bir upgrade diyelim arkadaşlar. Güzel. Şöyle birisi daha geliyor. Bu pek bir işe yaramıyor herhalde ama ya. Bakayım. Aynen pek bir işe yaramıyormuş. Hatta bunu da açayım arkadaşlar. Tamam bunu da açtık. üç dakika boyunca. Bir de X P'yi de açalım arkadaşlar. X P de hızlı gelsin. Hop tamam. Çok iyi oldu bu arada arkadaşlar bunu açtığımız. Şimdi Ahmet'e daha hızlı bir şekilde yakınlaşabileceğiz. Çok iyi çok iyi. Hop al bakayım. Alamadım, veremedim. Hadi be. Biriniz bundan istesin. Aa istedi istedi istedi. Vallahi istedi. Tamam. Şimdi birisi gelsin artık hızlı. Tamam. Az kaldı. Şimdi şey koyacağız. Reklam koyacağız ve reklamdan başkaları da gelecek ki. Ya bak şimdi de bunu istiyorlar ya. Vallahi bak sinir oldum ha. Ben de ben de elimde olanı istemesinler zaten arkadaşlar. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Allah Allah. Arkadaşlar kritik diye bir şey geldi. Bir saniye hemen verelim buna. <gasps> üç tane altı bin dolar verdi. iki katı verdi. Çok iyi çok iyi. Vallahi bir şey değil mi? İnanılmaz. Şimdi şöyle bir reklam satın alalım ve daha hızlı artık yapalım. Mükemmel vallahi, tamamdır. Şimdi şöyle bir şunu da alalım. Bunun istediklerine de bir bakalım. Ha, geldi Ahmet. Ahmet geldi arkadaşlar. Ahmet geldi. Em em. Merhaba. Oo, bu gerçek Ahmet değilmiş ya. Tövbe tövbe. Neyse neyse. Bir an korktum ya gerçek Ahmet diye. Aa, iki tane dondurma istiyor bu da. Hemen şöyle vereyim. Kaç dakika bu arada kalmış? Bir buçuk dakikamız kalmış arkadaşlar. Tamam. Aa, Golden geldi bakalım. Bayağı para veriyor Golden arkadaşlar ya. Çok iyi o yüzden. Şimdi hemen gidelim şu upgrade'leri alalım. Bir tane daha. Mesela worker alalım arkadaşlar. Bir tane daha artık çalışanımız var. Hemen bunlar gene başlasın yapmaya. Bir şey diyeyim mi? Aşırı hızlı olacak ha. Harbiden çok iyi para kazanacağız. Hemen şöyle bir alalım bunu. Buraya atalım. Bir bakalım Ahmet'ten şu an hızlı para kazanıyoruz mu acaba? Merak ettim ha. Tam şöyle mesela ben buradan alayım. Hop tamam. Verdik. Şunu bir arttıralım. Güzel güzel. Aa mükemmel arkadaşlar. Şimdi şunları da bir verelim hemen. on iki saniyesi kalmış bu hızlı şeyin ya. Bir bakayım. Yok kırk saniyesi kalmış, kırk saniyesi. Tamamdır. Güzel. Bence gayet iyi para kastık şu anda. Ahmet'in kırk yedi bini var ya. Ahmet'in kırk yedi bin ne ya? kırk yedi bin. Yok yani. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle bir alalım hemen. Bam. Aa, dondurma istiyor. Süper. Hop bunu da verdik ve nasıl lan, yanlış yanlış diyor. Hayır. Hayır gene mi oldu bu? Ya neyse. Şöyle bakalım on bin dolar yapacağız ve yaptık. Şimdi uuu Sunda'yı açtık. Sunda'yı severim arkadaşlar. Sunda'yı mükemmel bir şeydir. Şimdi sen ne istiyorsun? İki tane bir şundan istiyorsun. Tamam. Hızlıca yapalım. Hopam güm bam güm. Hop verdik. Bir tane daha alalım. Hop aldık. Verdik. Tamam. Şimdi şuradan bir bunu güçlendirmemiz lazım baya. Süper. yedinci seviyede bin yüz veriyor. bin yüz.
Çok iyi çok iyi. Bakalım başka ne istiyorlar? Tamam, bunu da istiyorlar. Aa, Sunda istiyor birisi. Çok iyi çok çok iyi. Hop bir upgrade diyelim de arkadaşlar. Şöyle daha fazla para versin. Hop Sunda'sını verdi. İki tane Sunda istiyor. Süper. Bir tane de upgrade diyelim. Çok çok iyi. Merhaba merhaba, hoş geldiniz efendim. Hemen şöyle size de yapıyorum, veriyorum. Mükemmel. Hemen şuna da vereyim arkadaşlar. Ve ardından gene bir kaydı durdurayım. Ardından ben bir kasmaya başlayayım şöyle bir arkadaşlar. Ahmet'in çünkü bayağı bir parası olmaya başladı. Ben bayağı bir kasılacağım. Valla Ahmet geçmemiz lazım çünkü bu bölüm. Yani geçemezsek kötü olur. Evet, üçüncü işçiyi açtım arkadaşlar ve artık daha da hızlı olabileceğiz. Mükemmel vallahi ya. Hemen bir Ahmet'e bir bakalım gidelim. Hazır şerife otomatik geliştirmişken arkadaşlar. Şimdi Ahmet'in yeri bayağı gelişik bu arada. Ve altmış dört altmış altı bini var. Bir dakika. Oha arkadaşlar. Oha. Oha üç x ne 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 kaç para verecek? yirmi iki bin mi? on bir bin de tip verdi. Bir dakika. Ana, o tip şeyini nasıl almış? Onu bir keşfetmem lazım. Oha, bir dakika bir dakika bir dakika. Nerede almış onu? Nerede almış? Nerede almış? Hemen bakmam lazım. E, var ki burada zaten tip. Ana, bana para atmıyorlar. Hayır. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar şu an inanılmaz para kazanıyoruz valla. Tamam tamam, şimdi şöyle anında falan her şeyi açtım. Her şey anında oluyor. Hemen şu şeyleri de verelim arkadaşlar. Tamam süper. Valla inanılmaz para kazanıyoruz şu anda. Aşırı iyi. Ahmet geçeceğiz. Ahmet'i geçeceğiz, çok az kaldı. Valla bakın o hala aynı yerde, şurada aynı yerde. Ama ben artık daha yakınım ona. Hadi bakayım. Şimdi şuna bir dondurma vereceğiz. Tamamdır, yeni upgrade açabiliyoruz artık. Valla aşırı hızlı. Bir bakalım siz ne istiyorsunuz şimdi? Al bunu baba, bil buna. Günlük helvalar. Hemen sana vereyim dondurmanı. Al bakayım çocuk adam. Hop tamamdır. Vallahi şu an bile otuz dokuz bin yaptık tekrardan. Hemen otuz saniye içinde yapmamız lazım. Yoksa arkadaşlar çok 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 böyle bir yavaşlayacağız. Evet, bayağı yavaşlayacağız hem de. Şimdi hemen şöyle bir bundan da alalım. Tamam. Hop Sunda'ya verdik buna. Aa, efsanevi geliyor. Hayır, sekiz saniye içinde gelmesi lazım. Hayır hayır hayır. Hadi hadi Sunda iste. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin son anda. Hayır ya. Son bittiği anda. Ya of ya, yapacak çok ama. Neyse şöyle kasalım o zaman biz ya. Of ya, çok sinir oldum şu an. Evet arkadaşlar, son upgrade aldım ve şimdi hemen diğer yere geçeceğim. yüz elli iki bin lazımmış. Bir dakika, Ahmet'e bir bakmam lazım. Acaba battı mı lan? Çok merak ediyorum şu anda. Battıysa var ya çok iyi olur da. Bir dakika, ama ilk önce hemen şuradan bir bitirmem lazım arkadaşlar. Diğer yere geçmem lazım ki battı mı batmadı mı öyle kontrol edelim. Yoksa böyle saçma olur bence. Evet arkadaşlar, son bin dolar kaldı ve ondan sonra yeni yere geçeceğiz. Hadi bakalım. Bu arada bunun ikinci bölümünü falan isterseniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ona göre ikinci bölümünü Ahmet'le beraber çekebiliriz tekrardan. Hadi bakalım, şimdi hemen diğer yere geçtik. Vallahi billahi geçtik. Alkış, tekrardan bir alkış arkadaşlar. Evet bakalım neymiş ya. Yeni yer neymiş? Aa, building ne business diye yeni business'ı, yeni şirketi yapıyorlar arkadaşlar şu anda. Bir bakalım oldu mu? Olmuş olması lazım. Oy, aşırı iyi. Aşırı iyi arkadaşlar. Dur bir dakika. Kahveci mi olduk şimdi? Oo, aşırı iyi. Arkadaşlar şöyle bir gidelim, bir Ahmet'e bakalım. Ahmet orada değil mi? Hala orada. Bir dakika şöyle bir gidelim. Bakalım Ahmet'in on üç bin parası var lan. Oo Ahmetciğim ne yapıyorsun?
Ahmet'im Nasılsın Ademciğim? Ben burayı yaparken çok borca girdim, Allah belanı ya.
He, e, ne oldu sana?
Of, batacağım herhalde, bilmiyorum. Müşteri gelmiyor, bu, bu sakallı abi geliyor.
Oo. Anladım anladım.
Ortak olalım mı?
Hayır, ne ortağı lan? Ne ortağı? İkinci bölüm olursa belki ortak oluruz. Hadi gidiyorum lan, defa git.
Al donat.
Hadi defa git lan. O zaman arkadaşlar Ahmet'i geçtiğimize göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Eğer ki daha çok böyle videoları izlemek istiyorsanız aşağıdan hemen like atıp abone olabilirsiniz. O zaman arkadaşlar sağda ve soldan çıkan karta tıklayarak diğer mükemmel videolarımızı izleyebilirsiniz ve görüşmek üzere. Bay bay.